Musti T V.
Arkadaşlar merhaba.
Merhaba.
Mustafa ile bu akşam bir farklı bir oyunda oynamaya karar verdik.
Evet.
Bu akşam ne oynuyoruz biliyor musun Mustafa?
Ne oynuyoruz?
Şimdi bak, bu şeyi görüyorsun. Yere serdik bunu.
Evet, halıyı gör.
Halı, halı diyelim, oyun halısı diyelim.
Halıyı niye buraya aldık baba biz?
Niye aldık biliyor musun Mustafa?
Niye aldık?
Şimdi bu halıların üstüne çıkacaksın sen.
Ne?
Mesela çık, bir tanesine bas. Hangi? Ha, açıldı.
Al.
<laughs> Şimdi yeşil renge bastın mesela. Tamam. Düzelt bakalım onu.
Ama olmuyor.
Olur olur, düzelt. Diyelim bir tanesine bas Mustafa şimdi. Maviye bastın. Meyvelerin ve sebzelerin dışındaki renkleri söyleyeceğim. Sen onlara zıplayacaksın. Hem İngilizcesini söyleyeceğim hem de Türkçesini, tamam mı?
Ya. Ya.
Bir de meyveleri söyleyeceğim, sebzeleri, onlara zıplayacaksın şimdi. Anlaştık mı oyunun kuralını?
Anladım.
Anladın değil mi?
Anladım.
Hazırsan başlayalım o zaman. Hadi şimdi halının dışına çık bakalım bir. Halının dışına çık.
Tamam.
Dışın dışına. Başlıyoruz. Mustafa, hazır mısın?
Başlayalım tamam.
Tamam, hadi başlıyoruz Mustafa. Arkadaşlar şimdi başlıyoruz. Ee, yellow. Evet, yellow'a bastı Mustafa. Ee, green. Aferin. Ee, yeşil. Ding ding ding.
Ya.
<laughs> Kaybettik, kaybettik.
Ama ben yeşildim.
Ama yeşil, green İngilizcesini söyledim, sonra Türkçesini söyledim Mustafa. Ne dedim? Seni karıştırmaya çalışıyorum kafanı. Hadi bir daha başlıyoruz şimdi o zaman, tamam mı?
Ya.
Şimdi dışarı dışarı dışarı.
Kaybettiğimi ilk defa görüyorum.
Tamam. Blue.
Hop.
Hoppa. Ee, red. Yeşil. Yeşil, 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 yeşil. <laughs> ee, biber.
Biber burada.
Biber. Ee, havuç.
Ne?
<laughs> Kaydın kaydın.
Ay.
<laughs> Düşecektin az daha, görüyor musun? Açıldı mı? Olsun olsun.
Yok, ben düzelttim.
Şimdi tamam, düzelttiysen şimdi bir daha söylüyorum. Elma.
Elma.
Evet. Ee, ne söylesem acaba? Bilemedim ki. Patlıcan. Din, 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 din. <laughs> Kaybettin, kaybettin.
Ama kazanacağım.
Ama kazanacaksın, karıştırdın gene, şimdi gene karıştırdın.
Kafamı karıştırıyorsun.
E, kafanı karıştırmak için öyle yapıyorum zaten. Şimdi hazır mısın, söylüyorum tekrar. E, neden başlayalım şimdi? Armut.
Armut.
Armut. Kırmızı.
Kırmızı.
Yellow.
Dört.
<laughs> E, patlıcan.
Hop.
Biber. Red.
Yay.
<laughs> Mustafa çok komiksin ya.
Hi.
Ee, ne söylesem acaba? Havuç.
Ay.
Aa, da, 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 da.
Ay.
Kaybettin, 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 kaybettin Mustafa.
Kan, kanıyor mu? Kan,
Ya hadi bakalım. Kaybettin. Gene karıştırdın, gördün mü?
kanıyor mu?
He, kayıyor, kaysın oğlum. Şimdi bir daha başlıyoruz. Yürüyerek yapsam da olur. Çünkü kayıyor. Şimdi Mustafa'cığım tekrar devam ediyoruz. iki sıfır kaybettin şu an. Tamam mı? Evet, başlıyoruz şimdi. Elma.
Hoppa.
Ee, yellow.
Hoppa.
Ee, biber.
Burada.
<laughs> Biber.
Ama yine
Evet, gene de doğru kaydın. Red. Yellow. Armut. Ee, havuç. Aferin sana. Ee, ne olsun bir daha? Ee, yellow. Zaten yellow'daydın. Tamam, o yellow'a geç. Tamam, benim hatam. Red. Green.
de hop.
Green. <laughs> Elma.
Hop.
Aferin Mustafa. Muz. Yavaş.
Kazandım.
<laughs> Aferin Mustafa. Bak bu sefer çok dikkatli oynasın.
Bak kazandı mı?
Şu an az daha devam edebiliriz. Biraz daha devam edeceğiz. Tamam mı şimdi? Acaba hangisini söylesem? Acaba elma. Patlıcan. Armut. Green. Red. Mavi. Sarı. Ee, yeşil. Aferin sana. Elma. Biber.
Zaten yeşildeydim ama.
Biber. Evet evet doğru, kazandım, bir şey demiyorum şimdi sana. Ee, yeşil. Gene yeşil. <laughs> Gene yeşil, gene yeşil.
Ama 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 ya ama yeşil yeşildeydim.
Ama ne? He. Tamam, yeşil bir tane daha var ama burada.
Buradaki ama yeşil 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 yeşil.
Evet, iki tane. Tamam. Şeyi soruyorum o zaman. Tamam. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Patlıcan.
Patlıcan,
Havuç.
havuç,
Elma.
elma,
Armut.
armut,
<laughs> Red. Blue. Yellow.
arkanda.
Red. Mavi. Aferin Mustafa'ya. Mustafa bu sefer kazandı arkadaşlar.
Evet, ma mavi dedim, önümdeydi, önüme zıpladım.
Evet evet hemen atladım bunlara. Çok güzel bir oyundu. Ben ben çok beğendim bu oyunu Mustafa.
Bak, baba ama bazen kafamı kaçırdı ama şimdi yandım.
Şimdi bir de yukarıdan beri çekeyim ben seni biraz. Dur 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 dur. Mustafa'yı tepeden çekiyoruz şimdi arkadaşlar.
Ama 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 baba, ama sen nereye çıktın baba?
Ama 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 ne oldu? Ben de yukarı çıktım seni yukarıdan çekmek için. Hadi başlıyoruz şimdi. Söylüyorum. Hazır mısın?
Hazır.
Red.
Nerede zıpladım?
Biber.
Bibere zıpladım yani blue.
Ee, havuç.
Havuça zıpladım.
Harikasın. Çilek.
Çilek burada.
Evet. Ee, patlıcan.
Oh tamam burada.
Ee, green.
Ama hiç ananası
Green, evet. Ee, ananas, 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 ananas. Nerede ananas?
burada.
Evet, armut. Süpersin. Ee, havuç.
Havuç
Abi karşı yeşil.
Hop.
Kırmızı. Aa, yandın, yandın, yandın.
Ama aa, şöyle atlayacaktım.
<laughs> Yandın ama yandın. Evet, direkt atlayacaktın, direkt atlayacaktın. Neyse, neyse. Ama gene de başarılı bir oyun oldu değil mi Mustafa? Tebrik ediyorum seni. Aferin, çak.
Ama bir sıfır öndeydim.
Çak, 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 çak. Aferin sana Mustafa. Şimdi o zaman diyoruz ki bu akşamki oyunumuz da bu kadar olsun.
Hayır.
Biz devam ederiz seninle. Videomuzu kapatırız sadece. Tamam mı? Ne diyordun sen en son?
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Ne?
Görüşürüz.
Aa, görüşürüz. Neydi senin kanalın?
Musti T V.
Musti T V. Hadi bay bay, görüşürüz. Bay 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 bay.
Bye bye.
Bay bay.
Görüşürüz.
<laughs>